Sayın Derya Yanık'ı kürsüye davet ediyorum. Buyursunlar Sayın Bakanım.
Evet, İzmir Ege'nin incisi, Menemen İzmir'in incisi. Bugün sizlerle burada İzmir'de bir yılda tamamladığımız deprem konutlarını, Alsancak stadımızı ve bugün de burada Menemen'de toplu açılışımızı gerçekleştirmek için geldik. İzmir'de hoş buldum, hoş buldum, hoş buldum. İzmir'de çok güzel bir kalabalık bizi karşıladı. İzmir merkezde, Bornova'da, burada hepinize çok çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Biz 20 yıl önce bu millete bir söz verdik. Dedik ki kimsesizlerin kimsesi olacağız. Ve 20 yıldır kimsesizlerin kimsesi olduk. Nasıl olduk? Yardıma muhtaç olana sosyal yardım yaparak, evi barkı olmayana barınma hizmeti sağlayarak, anası babası olmayan çocuklarımıza devletin şefkatli kollarını açarak, yaşlılarımıza adeta bir evlat gibi bakarak, onlara bakan evlatlarına destek olarak, engelli yaşlılarımızı sokakta bırakmayarak, engellilerimizi düne kadar evinden çıkamayan, bir hava almaya muhtaç, dışarıyı seyreden engellilerimizi bugün engelsiz yaşam merkezlerimizde bütün imkanları onlara sunarak, şiddete uğrayan kadınlarımıza sığınak olarak kimsesizlerin kimsesi olmayı 20 yıldır aralıksız sürdürüyoruz. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde 20 yıldır bu milletin her türlü derdi, her türlü yarası sarıldı, sarılıyor. Biraz önce Sayın Bakanımız ifade etti. Hamza Bey ifade etti. Aylarca, neredeyse bir yıl enkazın kalkmadığı deprem vakalarını biz hatırlıyoruz. Burada da var hatırlayanlar. Gençler hatırlayamayabilir ama biraz Geriye gittiğimizde hepimiz hatırlıyoruz. Biz bir yılda arkadaşlar, bir yılda deprem konutlarını, hem de öyle prefabrik falan değil, betonarme, dört başı mamur deprem konutlarını bugün teslim ediyoruz vatandaşımıza. Evet, Recep Tayyip Erdoğan'dır bunun arkasındaki mimar. Birazdan bu başarının mimarı bu kürsüde olacak. Ben hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bugün bu sıcak, bu içten, bu dost karşılama için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.